Merhabalar, rahatsız ediyorum.
Merhabalar.
Ben Dilara'yım ama...
Mis mi?
Efendim?
Mis mi?
Gel kokla.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Evet hocam.
Bak bir şey, sağ elin var ya. Sağ elini sağ kalçaya doğru atacaksın. Hani etekle beraber.
Ha.
Hayır, hayır. Sol elini sol kalça etekle beraber ama söylerken. Ben de Dilara'yım.
Zaten donu gördü mü tanır. İkisini de atarsam artık adam tanıyacak herhalde.
Hayır. Arkadaşım.
Dilara olmadığımı da anlar.
Arkadaşım ben de Dilara'yım, ben de Dilara'yım.
Evet.
Sen hangi Dilara'yı arıyorsun da sen hangi Dilara'yı bekliyorsun? Buyurun.
<laughs> İnanamıyorum. Ben de Dilara'yım, ben de Dilara'yım. Sen hangi Dilara'yı bekliyorsun? Korkacak bir şey yok.
Evet.
Sen... Hayır, ben bu adamla birlikte gidemem.
Arkadaşım. Mert desene, İstanbul'dan bir Dilara gelir Londra'ya falan tarzı bir şeyler söyle.
Benim...
Buyurun.
Ha.
Tarzı. Bizde doneler bu kadar.
İstanbul'dan gelir bir Dilara da yani daha böyle mütevazi vesaire bekliyordum siz bir.
Mütevazi mi? Don giymedim. Daha ne yapayım? Özenmedim bu gelişe.